Hayır, ben bütün planlarımı buna göre ayarladım. Salı günü dediniz ama sözünüzde durmuyorsunuz. Sözünüzde durmayan bir kanalı artık ben takip etmek istemiyorum.
Yeni bölüm dediniz gelmedi kardeşim. Beklemekten burada ağaç olduk.
Hayır, salı günü diyorlar. Salı günü geliyor. Ondan sonra salı gününde salı gününün bölümü gelmiyor.
Gıcır Podcast'ten yeni bölüm dinlemeyi çok seviyorum. Keşke Gıcır Podcast her gün yeni bölüm atsa. <laughs> Gıcır Podcast'in ilk bonus bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta normal bir bölüm gelmeyecek. Çünkü bizim sınavlarımız vardı. Bizim sınavlarımız bitti. Şimdi İlter'in sınavı var. Bundan dolayı böyle bir bonus bölüm yapmaya karar verdik.
Sırf sizler için. Boş kalmayın diye.
Sırf boş kalmayın diye, bu hafta ne yapacağız diye düşünmeyin diye.
Evet. Çünkü biliyoruz oralarda vay efendim salı günü geldi, ikinci hafta oldu. Ben Gıcır Podcast bekliyordum diyen hayranlarımız var. Bize mektuplar, mailler yağıyor. Sırf bunun için işte biz de sizi düşündüğümüzden dedik ne yapalım? Küçük bir bonus bölümle sizlere bu hafta merhaba diyelim.
Peki bu bonus bölümde neler olacak Çağrı?
Bu bonus bölümde bizi dinleyemiyorsanız o zaman şunları dinleyin, şunları izleyin diyeceğiz.
Evet. O zaman ilk başta önereceğimiz tüm her şeyi sayalım ve ondan sonra da birazcık üzerine konuşalım. Filmler Das Experiment, Ex Machina ve Bana Masal Anlatma. Tiyatro oyunu olarak da Trom. Neden mesela öneriyoruz Das Experiment?
Evet.
Şimdi öncelikle ilk önereceğimiz film Das Experiment. Bu filmi zaten biz daha önce Gıcır Podcast oluşum aşamasındayken de dördümüz konuşmuştuk. Ama bunu bir podcast bölümü olarak tabii ki de yayınlamadık ve ona göre de çekmedik. Ve hani şey olarak da kayıt almamıştık zaten. Podcast olarak da kayıt almamıştık. Kendimiz konuşmak için kayıt almıştık. Yani şöyle söyleyeyim. Benim gerçekten en sevdiğim filmlerden bir tanesi Das Experiment. Çok etkilenmiştim ilk izlediğim zamanda da. Zaten gerçek bir olaya dayanıyor da aynı zamanda. Filmin konusundan bahsedelim mi birazcık? Ne dersin?
Bahsedelim ama çok da spoiler'e girmek istemiyorum.
Tamam, o zaman
Tamam. Ya o zaman spoilersız en basit şekliyle Das Experiment'in ne olduğunu şöyle bir deney. Adından da anlaşacağınız üzere. Hatta Das Experiment olduğu için Alman yapımı bir film. Alman yapımı bir deney.
aynen öyle. Stanford Üniversitesi'nde gerçekten olmuş bir olay bu arada bu.
Hı hı.
Das Experiment'in işlediği olay.
Bir psikolojik deney yapıyorlar. Bir grup insanı alıyorlar. Diyorlar ki siz bir süre boyunca, hatırlamıyorum yani süreyi, gardiyan olacaksınız. Siz de suçlu olacaksınız. Ama gardiyanlar da şeyi biliyor yani suçlular aslında suçlu değil. Bu bir deney ürünü.
Ve otorite elinde bulunduran insanların ya da
Nasıl davranacağını gösteriyor. Gerisi spoiler. <laughs> Dur.
nasıl? Tabii ki, tabii ki, tamam dur, söylemeyeceğim, sakin ol, sakin ol.
Aman dur, sakın spoiler vermeyelim dinleyicilerimize.
Nasıl davranacağını gözlemlemeye çalışan bir psikolojik deney. İnsanları bir gözlemliyorlar bir süre boyunca. İşte insanlar da insanlıklarını kanıtlıyorlar filmde.
Aynen öyle. Gerçekten çok etkilenmiştim ben bu filmi izlediğimde. Üzerine çok düşünmüştük, çok konuşmuştuk. Hatta o bölüm çok güzel bir bölümdü. Aslında bu bölümü tekrar konuşmak isterim ben diyeceğim ama biz bu Das Experiment'in işlediği konuları daha sonrasında bir daha konuştuk. Başka bir Apocalypse Now'da bir daha konuştuk. Daha sonra başka filmde bir daha konuştuk. Toplam 3 kere konuşmuş olduk. Artık 4.'yü yani konuşmak hiç istemiyorum ama çok ileride belki hani bir Discord kanalı falan olursa böyle 2050-2080 yıllarında falan açarsak <laughs> o zaman belki konuşuruz yani. O zaman başka söyleyeceğim bir şey yoksa geçiyorum.
Das Experiment güzeldir, izleyebilirsiniz.
Das Experiment'i öneriyoruz. Ex Machina zaten biraz bilinen bir film aslında.
Bu bilindik.
Evet.
Evet.
Yani bilim kurgu filmleri içinde çok güzel yani gerçekçi diyebiliriz belki. Yani hani kabul edişler var başta. Kabul ettiğin kabul edişler üzerine kurulmuş ve birbiriyle bir çelişki yaratmadan ilerleyen bir film. Müzikleri de çok güzeldi hatırladığım kadarıyla. İşte çekimlerden falan zaten bahsetmiyorum. Benim çok sevdiğim bir filmdi gene.
Ben öyle çok sevdiğim bir filmi kategorisine koymam. Ama hani yani bilim kurgu seviyorsanız ya da hani şekilde izleyin. İzlenmesi gereken bir film. Çok sevdiğim filmler kategorisine koymam ama izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum.
Yani evet. Ben çok sevdiğim filmler kategorisine koyarım bu filmi. O zaman bir sonraki filme geçiyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yoksa.
Ex Machina'yı de anlatabilirsin biraz.
Ha, Ex Machina doğru anlatalım.
Hani dur biraz şey yapalım.
Doğru. <laughs> Direkt geçiyoruz.
Yoksa isimleri söyleyip de bölümü kapatabiliriz.
Sevdik.
Evet arkadaşlar bunlardı falan.
Güzel sevdik <laughs> deyip geçmeyelim yani.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
Bu filmde de bir tane çok ünlü bir şirket var. Yani filmde bahsetmiyor ama anladığımız kadarıyla Google olduğunu düşünüyordum ben. Çünkü arama motorları falan da var şirketin. Bu şirketin gizemli bir CEO'su var. Kendisi işte kırsal bir yerde yaşıyor ve diyor ki işte şirket elemanlarından birini seçeceğim. O benim yanıma gelecek ve bir haftalık bir tatil turu kazanacak diyor. Bir tane bizim filmdeki kahramanımız seç diyor. Bu gidiyor işte helikopterle gidiyor işte falan. O gittiği yerde telsiz bile yok. Telefon çekmiyor.
Orada ama aslında adamın, o CEO'nun düşündüğü şey bir yapay zeka üretmiş. Bu yapay zekayı da Turing testine sokuyor. İşte o adamın ve diğer CEO'nun ve yapay zekanın üç arasındaki gelişen olaylar sonucunda devam ediyor.
İlişkiler.
Çok güzel bir film.
Turing testine zannetmiyorum hani çoğu insan biliyordur ama bilmeyenler için Turing testi Alan Turing'in isminden gelen yapay zekaların gerçekten bilinç kazanmışlar mı acaba denildiği testler. Bu normalde şöyle işliyor. İşte bir insan alıyorsun. Karşı tarafa da insan mı yoksa yapay zeka mı olduğu bilinmeyen bir varlık alıyorsun. Ve hani birbirini görmüyor bu şeyler. İnsanımız bu testin sonucuna karar verecek olan kişi karşı tarafa sorular soruyor. Ardından soruların aldığı cevaplara göre diyor ki işte bu insan evet ya da bu yapay zeka evet. Eğer bu insan evet derse ve karşı taraftaki şey insan değil de yapay zekaysa o zaman yapay zeka Turing testini geçmiş oluyor. Turing testinin normali bu. Ama bizim izlediğimiz filmde Turing testi, adamın CEO'nun uyguladığı Turing testi şöyle. Bizim karar verecek olan Turing testinin sonucuna, yani şirket çalışanı olarak oraya gelen, tatil kazanan kişi karşı tarafın yapay zeka olduğunu görüyor. Yani direkt olarak bir robot geliyor karşısına ve Turing testini robot bu şekilde geçmeye çalışıyor.
Evet. Aslında aklıma da geldi. Mesela Westworld'de de şey diye bir muhabbet vardı. Anlayamıyorsan ne fark eder diyordu. İnsan ya da makine olduğunu. Bunu da söylemek istedim.
Hı hı.
Evet, üçüncü filmimiz Bana Masal Anlatma. Bu filmi de hani birazcık daha ne denir?
Yani üzerine düşünebileceğiniz iki filmden sonra bir de üzerine düşünmek zorunda kalmayacağınız bir film.
Aynen öyle. Yani böyle rahat rahat izleyebileceğiniz, çok da gerçekten güzel, iç ısıtan bir film. Ben de izledim yani. Hani çok daha izlemişimdir. Çok da sevdiğim bir film. Burak Aksak olması lazım.
İstersen hani biraz konusunu da anlat. Nasıl bir şey olduğu hakkında izleyicilerimize fikir sahibi olsunlar.
Olur. Şöyle bir film. Aslında klasik bir konu. Mahalleli var. Mahalleline işte şey geliyor, müteahhit geliyor. Arsalarını satın almak istiyor, evlerini. Bir de bunun yanında geçmişten bir kahramanımız geliyor. Prensesimiz geliyor. O prenses de kahramanını arıyor o mahallede. Aslında o mahalle değil, kahramanını arıyor işte. Ve işte müteahhit, mahalleli, prenses arasında gelişen olaylar. Film genel olarak bunları anlatıyor. Dediğim gibi içinizi ısıtacak bir film. Ailecek izlenebilecek. Bir akşam vakti oturup çayınızı kahvenizi alıp işte kuru yemişinizle beraber izleyebileceğiniz güzel bir film.
Bunun yanında bunu aslında daha önceden konuşmamıştık. Ama şu an aklıma geldi. Son bonusun bonusu bir film daha önerebiliriz. O da Blade Runner 1982.
Biz onun bölümünü yayınlamadık değil mi?
Yok, yayınlamadık onun bölümünü.
Ben de Ex Machina'da o Blade Runner'a gönderme yapacaktım ama onu zaten bölümünü yayınladığımız için diye düşündüm ama
Yok, yayınlamadık bölümünü.
izleyiciler biz Blade Runner eski versiyonu bu, yani 82 yılında çıkan ilk Blade Runner'ı, yani filmin tam adını hatırlamıyorum da bu 2000'li yıllarda çıkanını değil, ilkini konuşmuştuk. Lakin herhalde konuşulalı da bayağı oldu. O zamanlarda şey değildi. Kalitesi de çok güzel olmayınca hani şeyin video ses kalitesi, kayıt kalitemiz de çok iyi olmadığı için yayınlamaktan vazgeçmiştik ama hani o da çok zaten bilmeyen yoktur Blade Runner'ı.
Ses kalitesi.
Onun üzerinde uzun uzun konuşmuştuk. Keşke gerçekten tekrar konuşmak isterim ama Eyüp'ün de
Aslında tekrar konuşabiliriz onu. Ben de tamamım. Şöyle çünkü bir de şey olmuştu sanırım, bizim sezon geçişimiz olmuştu. Filmleri konuşmayı bırakmıştık. Yayınlasak ya sanıyorum onu yayınlayacaktık ya da başka bir şey yayınlanacaktı. Ama dediğin gibi Blade Runner üzerine uzun uzun konuşmuştuk. Tekrar bir zaman konuşabiliriz yani.
hı.
Güzel bir film. İzlemenizi de öneririz. Aslında şöyle diyeyim. İlk izlediğimde hani çok arada kalmıştım. Ama bakınca birazcık daha bu Westworld'lerin işte falan bu izlediğimiz yeni bilim kurgu yapımlarının gerçekten hani atası olduğu anlaşılıyor ve şöyle hani film sana bunu direkt vermiyor.
Babası canım.
Çok böyle birazcık daha üstü kapalı veriyor. Senin anlamanı istiyor. Senin orada düşünmeni istiyor. O açıdan güzel bir film. Ben o açıdan sevmiştim yani. Daha sonrasında sevmiştim. İlk konuştuğumuzda dediğim gibi çok arada kalmıştım ama sonrasında tekrar bakınca güzel gelmişti.
Zaten hani şey herkes de adını duymuştur, şey yapmıştır ama benim bayağı sevdiğim filmlerin içinde ve hani bu dedin ya Westworld'de hani aradaki farkı anlayamıyorsan ne fark eder diye. Mesela bu Blade Runner'da üstüne daha da konuşabileceğimiz bir şey. Çünkü oradaki hani şeyler, klonlar mı? Neydi adlarını unuttum.
Nexus.
Verilen onlar ismi. Nexus'lar mı? Onlar mesela daha ikinci sınıf vatandaş bile köle olarak şey görmesine rağmen aslında onları anlayabilecek bir test bile doğru düzgün yok. Hani Westworld'de ne yapıyorsun? İşte bakıyorsun, aa beyninde bunun robotmuş tamam diyorsun. Ya da Ex Machina'da ha bunun organları yok, şeyi var. Kan yerine yağ pompalıyor falan diyorsun böyle ama Blade Runner'da gerçekten biyolojik olarak 3D printer'la yani yetiştirme hücre yani. Gerçekten insan var karşında aslında.
Evet. Blade Runner'ın konusunu anlat istiyorsan biraz.
Bence Blade yani bugünün bonusu ya, konusuna falan girmeye çok gerek yok. Bugünün önerileri içinde değil.
Tamam o zaman.
Hem belki yarın bir gün tekrar konuşursak
Aynen, mantıklı. Çok kısa şey diyebiliriz. İşte bilim kurgu, yapay zeka konularında yani işte bu aralıkta.
işte yapay zeka da der miyiz bilmiyorum.
Evet.
O bölümün konusu.
Neyse.
<laughs>
Abi böyle bir konusu. O sonranın konusu. Arkası yarın.
Oo, hemen TRT Radyo Tiyatrosu'na geçtin. O zaman hemen tiyatro gelsin.
Evet, o çok güzel bağladık lan.
<laughs> Cidden çok güzel bağlandı.
Harikayız.
Tiyatro olarak da Trom diye bir oyun var. Şu an söylemeyeyim ama internette zaten bulabiliyorsunuz. Bir kiralama sitesinden de kiralayabiliyorsunuz oyunu 48 saatliğine. Masanın altındakiler metnin üstüne yazılmış gibi. Hani onunla biraz ilişkili. Ama ben mesela bu oyunu ilk izlediğimde masanın altındakiler metnini okumamıştım. Ve gene de oyun anlaşılıyor. Gene de oyun idare gidiyor yani. Hiçbir şey okumanıza da gerek yok oyunun öncesinde aslında. Okursanız daha güzel olur ama okumazsanız da gerek yok. Trom oyunun ismi. Bu oyunu da çok kısa bahsedeyim konusundan. Çok bilindik bir konu aslında. Oyuna şöyle bahsedeceğim. Oyundaki metaforu da bahsedeceğim. Bir tane masa var. Altında bir bavuldan çıkan bir kuş var ve sürekli masaya çarpıyor çarpıyor, çıkamıyor masanın altından. Aslında şöyle bir kenardan çıkıverse uçacak gidecek ama uçamıyor. Bu metafor yeterli olur zaten anlatmaya aslında. Yani ne denir? Bir gurbet konusu var. İşte gurbet ve başka konularda bu şekilde masanın altından çıkamamakla ilgili bir oyun. Ben çok sevmiştim izlediğimde. Oyun tek kişilik bir oyun ama daha öncesinde de tek kişilik oyunları izlemiştim. Ama yani bu hani diğer izlediğim oyunlarda birazcık böyle tek kişilik deyince hani ya acaba sıkılır mıyım gibi falan oluyor. Ama bu oyun ben hiç sıkılmamıştım. Başka bir arkadaşım birazcık sıkıldığını söylemişti. Yani bir tık uzun gibi demişti. Ama sürekli bir aksiyon, sürekli bir hareket oluyor. Çok güzel zaten oynamış. Kendisi yazıp yönetmiş zaten. Bu şekilde yani tiyatro oyunumuzda böyle önermiş olduk.
Evet, Eyüp Kağan'ın dediği gibi gerçekten ben de öneriyorum. İnternet üzerinden kiralayabiliyorsunuz. 48 saatliğine sanırsam kiralanabiliyordu.
Hı hı.
Ve Eyüp Kağan'ın bahsettiği bu masanın altındakiler oyununu da daha önce oynayan bir ekip YouTube'a yüklemiş. Ancak hani biz izlemediğimiz için gidin izleyin diyemiyoruz. Eyüp Kağan da ben de.
Evet.
Ama hani istiyorsanız, ben Trom'u izlemeden önce bu masanın altındakiler neymiş ona bakmak istiyorum diyorsanız, daha önce oynayan bir ekip YouTube'a yüklemiş masanın altındakiler oyununu. Kendi oynadıkları video kayıtlarını. O da sizin tercihiniz olsun. Evet, bu bonus bölümümüzde biz yokuz ama buyurun bunlar var temalı kısa bölümümüzdü.
Bu bölümleri de aslında bu bahsettiğimiz film ve tiyatroyu da yani daha sonrasında şu anlık böyle bir planımız yok.
Biz
Ama tekrar hani bir canımız isterse diyeyim konuşabiliriz yani ileride. Bunun kapısını açık bırakalım.
belki burada önerdiğimiz filmleri, tiyatro oyunlarını Oyununu daha doğrusu bir tane önerdik çünkü. Gelecek zamanlarda bir Gıcır Podcast bölümü olarak yorumlayabiliriz. Bakarız kısmet olursa. Onun dışında eğer sizin önerileriniz varsa bize her zaman Instagram'dan ya da mail yoluyla ulaşıp siz bize önermişsiniz ama bakın biz de size bunu öneriyoruz. Hadi bakalım demek isterseniz bekliyoruz. Onun dışında kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.